Ey yüce aşkımın umarsız yari, sen benim kadar bu aşka yeltenmedin. Ben yürek yarası çekerken sen bırak sevmeyi, sevmek nedir bilemedin bile. Aşk bu, yürek yakar, aşk bu, kül eder kora döner. Ben bu derdi yere çaldım sanırdım ama nereden bilebilirdim ki yine bu derde düşeceğimi. O kömür gözlerin aklıma geldikçe işte ben her şeyi unutuyorum. Sevmek bu kadar yakarmış. Ben bunu tekrar tekrar yaşıyorum. Bu son dedikçe yaralanmaya devam ediyorum. Ben bu derdi yere çaldım sanırdım. Ama yanılmışım işte. Yanılmışım yine. Ve yine başa döndük. Aşkı yaşayan da benim, acısını yaşayan da benim. Peki söyler misin kömür gözlüm? Sen bu aşkın neresindesin?
Bu yarayı ta ezelden tanırdım. Bir kaşık araya kul etti beni. Ben bu derdi yere çaldım sanırdım. Bir kuru çalıya dal etti beni. Ben bu derdi yere çaldım sanırdım. Bir kuru çalıya dal etti beni.